Giriniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Giriniz. Gelin. Herkes bir yere otursun.
Biraz daha çek şeyi, kabloyu bırak. Arkaya koy. Ha.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Yemek hazır, yiyebilirsiniz. Yemek bunlar, yiyebilirsiniz. Bu meyveli kek, bu elmalı kek. Bu ise kısır. Eğer e, biraz daha kısır isterseniz burada var. Tamam, teşekkür ederiz. Ben biraz yiyeceğim. Tamam. Raki, Raki bana kısırı uzatır mısın? Tamam. Teşekkür ederim. Marie, ben de kısır istiyorum. Tamam, ben hemen koyayım. Bu kadar yeter mi Raki? Bu çok. Biraz azaltır mısın? Tamam.
Raki hazırladım, getiriyorum. Ben biraz kek yiyeyim bari. Ben de kek istiyorum. Hmm, tamam o zaman ben senin yanına geleyim. Keki beraber yiyelim. Tamam. Ee, sen Raki'nin yanına geçebilir misin? Tabii olur. Evet, yiyelim. Biz bitirdik. Tamam. Ee, koyabilirsiniz. Şuraya. Koyduk. Tamam. Arkadaşlar burada videomuz bitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup videolarımı izlemeyi bir de beğenmeyi unutmayınız.